Ya olur mu böyle ya?
Muhtara inandık, hepimiz yandık. Hani neredeler?
Allah Allah.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, tamam. Tamam. Emniyete gideceğim, araştıracağım bunu. Bir sakin olun önce, tamam mı? Lütfen, rica ediyorum.
Ah benim taş kafam. Ah benim taş kafam.
Tamam vurma.
Polis oğlum var, danışsan ona kendi başına iş yapıyorsun ama Ceyhun vallahi hep senin iyiliğin için annem.
Ya Ceyhun Bey evladım bakın mahallecenek biz çok kötü durumdayız. Lütfen bize yardımcı olun. Lütfen yani lütfen lütfen.
Oha, bu ne lan? Aa, Şehriban teyze.
Yok açmıyor, hiç kimse açmıyor.
Açmaz, açmıyorlar işte. Biz de arıyoruz, açmıyorlar. Adamlar yok, yerlerinde yoklar ya. Allah Allah. Olur mu böyle iş canım?
Tapuları buldum.
Tabularımı bulun. Nerede buldun?
Yukarıda.
Ver benimkini.
Koş, koş, koş. Hayati Bey.
Bir dakika ezeceksiniz beni, ezeceksiniz. Bir dakika.
Hayati Bey koş.
Allah sevdiği kuluna eşeğini kaybettirip sonradan buldururmuş. Ama siz eşek olduktan sonra sırtınıza binen çok olur. <laughs>
Ay yürü Hayati Bey yürü. Allah. Ay. Ay. Gazanfer amcam. Gazanfer amcam sen ne mübarek adammışsın ya. Kurban olurum.
<laughs> Gazanfer amca. Sen ise <laughs> bak ya. Ulan.
Komiser ne haber?
Hayrola Ferdi, ne oldu?
Hayır, hayır, hayır. Sen gelsene benimle. Seni bir gezdireyim ben, gel. Ne kadar güzel ceketin varmış senin öyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?